Bu Risale-i Nur'ların Hattı Kur'an'dan Latin hurufuna çevrilmesi hangi yıllarda? Kim, heyet kim, başkanı kim efendim?
Hattı Kur'an'dan
Latin hurufuna çevrilme yılı.
Üstad Hazretleri zaruret miktarında yeni harfle okuyan talebelere, gençlere bazı risalelerin basılıp verilmesini caiz görmüş. Gençlik rehberi gibi. Fakat ondan sonra, Üstadın vefatından sonra delik açılmış yani. Bütün külliyatı. Yalnız Hulusi Bey'in söylediği 1958'de Üstad'ın masasının üzerinde bütün külliyat Latin harfiyle yazılı duruyordu dedi. Said Özdemir'in bastığı 58 baskısı Risale-i Nurlar hepsi üst üste 58'de Üstad'ı ziyarete gittiğimde Eskişehir'de dedi. Masasının üzerinde duruyordu. Ona hürmeten dedi, ben aleyhinde bulunmuyorum. Ama kabul etmiyorum dedi. Aleyhinde bulunmuyorum, itiraz etmiyorum ama hiçbir zaman Latin harfiyle basılmasına razı olmadım dedi. Hulusi Bey'in sözü bu. <clears throat> Yani şimdi İslam tamirdir, tahrip değil. Tamir içinde tahribatı kaldırıyor. Tahribata tahribatla mukabele etmiyor. Ya şimdi Allah'ın lütfu keremiyle beklediğimiz İslami nizam gelse de yarın Latini harf yasak demez yani. Tahriptir çünkü. Yani 50 sene de olsa, 60 sene de, 100 sene de olsa bir kültür birikimi var, bir ilim birikimi var. Yani adam bununla tahsil yapmış, prof olmuş, bilmem ne olmuş, alim olmuş, fazıl olmuş. Yani bu yasak. Kur'an harfine geçeceğiz. Olmaz. Sonra her şeyin menbaında peygamberler var. Her ilmi hadisenin menbaında peygamberler var. Latin harfinin mucidinin de bir peygamber olmadığını iddia etmek mümkün değil yani. Yani Latin harfi harftir netice itibariyle. Yani insan şimdi Rusça bilse kötü bir şey mi? Çince bilse kötü bir şey mi? Japonca bilse kötü bir şey mi? Harftir neticede. Yalnız bunlar bunu İslam'ı ortadan kaldırmak için tahrip vasıtası olarak kullandılar. Yoksa tedricata bıraksa, hatta devlet baskısı da olsa yeni harfi bilenler resmiyete alınacak.
Dese mesela, yani devlet dairelerine yeni alınacaklar, yeni harfi bilenler olacak diyecek mesela faraza yani. Ama Kur'an hatı da devam ediyor. O zaman biz iki şey bilecektik. Hem Kur'an harfini hem de öyle bilecektik. Şimdi onun için bu Latini harf niye istila etti, niye şey yaptı? Bu hikmet noktasından mucizevi manevi kılınç değişti. Eğer tamamen onda kalınsaydı, Kur'an harfinde kalınsaydı, yeni zuhurata müsaade olmazdı. Halbuki yeni zuhuratın başka olması lazım. Yeni zuhuratın başka olması lazım. Yani Hilafet-i Muhammediye'nin icra ve tatbiki harfin ihtimalinden gelmeyecek. Kıyafetin ihtimalinden gelecek. Kıyafetin ihtimalinden gelecek.
Eda, belagat eda mukavemet.
Belagat eda mukavemetsizdir. Buradan gelecek. Hikmet noktası bu. Birinci hizmet devresinde tevakkuf edilip başka şey düşünememek nasip meselesi ve işte bu çekirdeğin %80 kısmının çürümesi meselesi. Ümit ediyoruz ki o çürüme aleyhlerine olmasın, belki o filizi besleyen nurani bir şey olsun yani. Aczmendi'ye muhalefet eden hakikaten çok yanlış yapar. Karışmayana bir şey demiyorum. Ama muhalefet eden cidden zarar eder. Cidden zarar eder. Risale-i Nur'a mesela birçokları karışmamış hocalar. Kimse bir şey demez. Ama muhalefet eden iflah olmaz. Olmadı da. Bu Latin harfi de böyle düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Efendim bu realite bahsettikleriniz, benim demek istediğim şuydu. Yani o heyeti siz biliyor musunuz? Bunu çeviren heyet.
Biliyoruz tabii. Zübeyir abinin başkanlığında işte Sungur abi, Abdullah Yeğin abi, ondan sonra Bayram Yüksel abi, ondan sonra Hüsnü Bayram abi, ondan sonra Said Özdemir de nispeten. Said Özdemir her ne kadar o grubun içerisine fiilen onlar çok kabul etmedilerse de onların dediğinin aksine de bir şey yapmadı yani. Onlar zaten isimleri belli olan zatlar. 6-7 kişi İstanbul'da kurdukları bir şeyle Dairenin mühim, kıymetli şeylerini kenar dışı bıraktılar. Kendileri yeni bir hizmet tarzı çıkarttılar. İsimler belli ortada yani.
O zaman efendim asıl söylemek istediğime geleyim. Heyet de belli olduğuna göre. Şimdi acaba bu heyettekiler iradesiyle veya kasıtlı mı veya saf mı veya hangi niyetle? Şimdi mesela Said Nursi doğrusu iken, yani Said bir gün kamera dışında efendim sizinle böyle yazı tahtasında da şey yaparız 5-6 dakika. Said Nursi arada izafet kesresi var. Bu fahiş bir hata yani ilmi olarak birisi tenkit etse hiçbir şey diyemeyiz yani. Ta o zamana yapılan hata aynen öyle basılıp gidiyor. Yani adı soyadı gibi yaptılar. Said-i Kürdi, Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam hep izafet terkibi isim tamlamasıdır. Bu şekilde olur, ayrılmaz. Ama Said Nursi aynen Cumhuriyet döneminde adı soyadı gibi oldu. Şimdi bunu saf niyetle mi yapıldı? Ya nasıl oldu? Bunun gibi daha var yani efendim. Mesela İmam-ı Ali. İmam Ali olmaz. İmam Ali olur. İmam-ı Rabbani olur. Yazılışta problem yok. Latin hurufuna çevrilirken problem var efendim. Yani
Bu doğrusu Latin hurufuna çevrilirken de öyle çok mütehassıs inceleme şeylerinin geçtiğini zannetmiyorum. Yani böyle çok mütehassıs insanların her kelimenin üzerinde durarak Latiniye çevirdiklerini zannetmiyorum yani. O nitekim mesela şeyde lemalarda bir tabir vardı. Başını örse vurur kırar. Kaderi tenkit eden başını örse, başını vursa vurur kırar. İlk baskı böyleydi. Başını vursa vurur kırar. Aynen böyleydi. İlk baskı, 58 baskısı. Sonra Hulusi Bey onu ikaz etti. Dedi bu öyle değil dedi. Bu yazı öyle okunmaz dedi. Başını örse vurur kırar. Ondan sonra hepsi değiştirdiler onu. Başını vursa vurur kırar. Öyle de okunur yani o Kur'an katında. Yani öyle çok, onu demek istiyorum ki öyle çok hassas şeyden geçirdiklerini zannetmiyorum. Edebiyat itibariyle. Ama işte o 5-6 kişilik grup öyle şey yaptı.
Yani Said Nursi efendim yazılması gerekirken yanlış yazılmış, okuyan yanlış okuyor. Mesela Abdullah Yegin Efendi'nin lügatından kaynaklanıyor zannedersem. Mesela orada da
Yani terkip mi olması lazım orada?
zaten efendim Said Nursi yazılır. Said'in altında bir izafet kesresi, çizgi, esre.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla o Said Nursi diye Latin hurufuna çevrilir. Said Nursi diye çevrilmez.
Said Nursi diye mi çevrilir?
Said Nursi, arada kısa çizgi i. Said kısa çizgi i Nursi. Ben Arapçası terkip, izafet terkibi.
Evet, o zaman terkip yani.
Şimdi başka bir fahiş hata yani çevrilirken ilmi olarak mesela hüsnü zan diyor. İnsan hüsnü zanna memurdur. Hüsnü zan değil, hüsnü zan olacak. İzafet orada vav yok. Vav olmadığı halde vav gibi çevirmişler. Türkçe'ye uydurmuşlar yani bir nevi. Hep böyle. Mesela Zehra'da var efendim. Son zamanlara dikkatimi çekiyor. Burada da okunurken öyle kulak tırmalıyor. Ey nefs. Nefs değil, nefis. Tenvirde nefisti. Bu niye nefs oldu? Arapça orijinal aslı nefs ama Türkçe'ye girince Risale-i Nur'un dili Türkçe. Nefis, nefs, nefis olur. Eğer i'de şapka olursa o zaman nefis. Yani nefsin hoşuna giden. Mana değişir. Ama burada Zehra'da hep böyle kafasına göre basmışlar gitmişler.
Bizim bu Hulusi Bey'in meclisinde bir tane şey vardı. Yığınkili bir edebiyat hocası vardı. Emekli. Alamet de bir uzun boylu bir adamdı. Adı neydi bilmiyorum ama mübarek bir adam. Hemen hemen derslere de hep gelirdi. Osmanlı Edebiyatı'nın hocası. Biz bazen okurken böyle yerinden hopluyordu. <laughs> Mana değişiyor tabii. <laughs> Biz dümdüz okuyoruz. Dikkatimi çekiyor. Böyle yapıyordun. Sen ne ettin diyor yani mana <laughs> vücut itibariyle sen ne yaptın diyor. Yıktın ortalığı. Ama biz alışmış öyle gidiyoruz yani. Evet, buyur.
Efendim ben derslerde benim Türkçem biraz kıt, normal Türkçeyi de okuyamıyorum. Derslerde bazen yer oluyor, siz okutuyorsunuz. Ben sonra eve gidip de baktığım zaman sizin yüz şekliniz değişiyor ben okurken. Diyeyim ben ne yaptım?
Hı.
Efendim malumunuz Hulusi Efendi de çok rahatsız olurdu bu kelimelerin böyle okunmasından.
Tabii, elbette.
Adem'in Adem okunması gibi mesela. Çok rahatsız oluyor.
Yani mana değişiyor yani. Adem başka, Adem başka. Yani %100 ters yani. Mesela Adem aleyhisselam. Yok aleyhisselam. <laughs> Evet, buyur.